yüz yetmiş sekizinci mektup. Bu mektup Mirza Muzaffer'e yazılmıştır. Alemlerin efendisine uymak lazım geldiği bildirilmektedir. Allahü Teala ecrinizi arttırsın ve kıymetinizi yükseltsin. İşlerinizi kolaylaştırsın ve kalbinizi genişletsin. Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmış bir zata ihsan yapmayı ve herkesle iyi geçinmeyi hatırlatmaya ne lüzum vardır? Ona karşı bunları söylemek saygısızlık olabilir. İnsan muhtaç olduğu zaman kurttan kuştan medet umar. Zayıf ve aciz kimselerden de ihsan bekler. Bunun için başınızı ağrıtıyorum. Muhtaçların imdatçısı olmak istiyorum. Kıymetli efendim, ihsan kime yapılırsa yapılsın çok iyidir. Fakat yakın olanlara ihsan etmek daha iyidir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşuların haklarını gözetmeye o kadar önem verirdi ki eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan komşulara da ölüden miras düşecek sanmışlardı. Farisi iki beyt tercümesi. Öyle yakın olduk ki birbirimize, sen bir güneş, biz de sanki birer gölge. Ne olur ey kimsesizlerin kimsesi, lütfuna kavuşsa komşuların hepsi. Vesselam.